Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımdan, mutfağımdan herkese selamlar. Paçanga böreğini sucuklu ve fırında hiç denediniz mi? Bugün sizlere yağ çekmeyen çıtır çıtır iç dolgusu dolu dolu paçanga böreği paylaşacağım. Videoma geçmeden önce videomu sonuna kadar izleyip yorum ve beğenilerinizle de bana destek verirseniz çok ama çok sevinirim. Ve sizleri çok bekletmeden bu güzel böreğin sosunu yapmakla başlıyoruz. Öncelikle paçanga böreğimizin sosu için uygun bir kabımıza 2 adet yumurta, yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı da suyumuzu ilave ettikten sonra bütün malzemeler birbirine geçene kadar karıştıralım. Daha sonradan 1 çay kaşığı tuz ilave ettikten sonra karıştırma işlemine devam edelim. Böreğimizin iç malzemesi için 1 kase sucuk, 1 kase kaşar peyniri, 2 adet çarliston biber, 1 adet de kapya biberimizi ilave ettikten sonra bu malzemeleri de bir güzel karıştırıyoruz. Dilerseniz baharat da ilave edebilirsiniz ama sucuk zaten baharatlı olduğu için baharat ilave etmedim ben. Sosuna da tuz kullandığımız için iç malzemesine tuz kullanmıyoruz. Ortalama bir tepsi için 4 adet yufka kullandım. 4 adet yufkamızı 4 eşit parçaya bölelim. Daha küçük istiyorsanız 8 eşit parçaya da bölebilirsiniz. Bütün yufkalarımızı kesme işlemimiz bittikten sonra iç harcımızdan ikişer yemek kaşığı olacak şekilde yufkamızın orta kısmına koyalım. Daha sonradan iki ucundan tutarak rulo şeklinde saralım. Ve bu işlemi bütün yufkalarımız bitene kadar devam edelim. Videodan sıkılmamanız açısından ben buralarda videoları biraz hızlandırdım. Yufkamızın orta kısmını 2 yemek kaşığı olacak şekilde iç harcından koyarak uç kısımlarından orta kısmına doğru katlayalım. Daha sonradan rulo şeklinde sarıyoruz. Bütün böreklerimizi sarma işlemimiz bittikten sonra hazırlamış olduğumuz sosumuza batırıyoruz. Daha sonradan da galeta ununa her yerine gelecek şekilde bulayalım. Daha sonradan yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize sıralı bir şekilde dizelim.
Burada sizlere tavsiyem 1 su bardağı ben galeta unu kullandım. Galeta ununu yavaş yavaş ilave edin. Çünkü daha sonradan topak topak oluyor. Tabakta bittikçe eklersiniz. İlk birinci sosa batırıyoruz. Daha sonradan da galeta ununa bu şekilde üstüne sürerek tepsimize dizelim. Her videomda belirttiğim gibi kanalıma yeni gelen arkadaşlarım kanalıma abonelikler kesinlikle ama kesinlikle ücretsizdir. Kanalıma abone olup bildirim butonunu tıklamayı unutmayın. Her yeni gelecek videoda bildirim ziliniz çaldıkça videomu sizlere davet ediyorum. Ve bütün böreklerimizi dizme işlemimiz bittikten sonra önceden ısıtmış olduğumuz 200 derecelik fırında fanlı fansız hiç fark etmiyor. Yaklaşık 20-25 dakika kontrollü bir şekilde pişirelim. Ve arkadaşlar çıtır çıtır mis gibi paçanga böreğimiz yemeğe servisi hazır. Özellikle kızartmadan hoşlanmayan arkadaşlarım için fırında bu şekilde yapıp tüketebilirsiniz. Size iç dokusunu da göstermek istiyorum. Yumuşaklığını da göstermek istiyorum. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, lezzetli mi lezzetli bir börek tarifi oldu. Malzeme listesini her zamanki gibi açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bakıp da yapabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.